Neler yapıyorsunuz toplu taşımada seyahat ederken?
Çox xəbərləri dinlərəm.
Maillerimi falan kontrol ediyorum, mesajlaşıyorum, sosyal medya.
WhatsApp grubunda öğretmen olduğum için sürekli orada aktif oluyorum. Onun dışında genel Twitter, Instagram, sosyal medyada dolaşıyorum.
Toplu taşımada seyahat süremizin büyük bir çoğunluğunu internette gezinerek geçiriyoruz. Artık şehir hatları vapurlarında da gönlümüzce internet kullanabileceğiz. Çünkü İBB Wi-Fi şehir hatları vapurlarında da hizmet vermeye başladı.
Önce kırsal alanlardaki yatırımlarımızı güçlendirdik. Sonra da şehir hatları vapurlarına geldi sıra. Orada da her gün artan sayıyla kapsamımızı arttırıyoruz. İstiyoruz ki İstanbul'da herkes her yerde İ B B'nin ücretsiz Wi-Fi'nden faydalansın.
Herkes için daha avantajlı bir şey olacağını düşünüyorum.
Artık her şeyimiz internet üzerine olduğu için mutlu olurum.
Harika, çok gerekli. Artık elektrik gibi bir şey.
E, günümüz teknolojisi artık herkesin internete kolay ulaşması açısından önemli. Ama bizim toplu ulaşımda desteklediğimiz, mesela özellikle kadınların toplu ulaşıma katılmasındaki güvenlik algısı meselesine katkıda bulunacağını düşünüyorum. Bu açıdan da çok önemsiyorum.
Örneğin bir yolcu metrobüsten otobüse, otobüstense şehir hatları vapurlarına aktarma yaptı. Yolculuğu boyunca İBB Wi-Fi ile internetten ücretsiz ve kesintisiz olarak faydalanabilecek.
Şu anda Beykoz, Beyoğlu, Fatih ve Moda isimli e, vapurlarımızda bu hizmeti e, aktif etmiş durumdayız. Planlarımız doğrultusunda bir buçuk ay içerisinde tüm vapurlarımızda bu çalışmamızı tamamlayarak vatandaşlarımıza kesintisiz iletişim kapılarını açmış olacağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.